Ederim Consilarius yanımda maalesef ligden düşen Çilekler ekibinin orta koridor oyuncusu Umut var. Umut hoş geldin. Biz seninle yapmıştık ilk röportajlardan birini zaten. Yükselme Ligi'nde çok iyi bir performans sergilemiştin. Hani bir- birkaç tane genç oyuncudan biriydin herkesin e, övgüyle bahsettiği. Şampiyonluk Ligi'ndeki maceranızın da en azından bu sezon için sonuna gelmiş oldun. Sen neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Ee, üzgünüz tabii. Herkes elinden geleni yaptı ama hani olmadı. Yapacak bir şey yok. Ben kendi adıma hani bu mevsim çok şey öğrendim. Takım olarak da çok şey öğrendik. Hani iyi olduğunu düşünüyorum. Öyle yani.
Aslında çok tecrübe kazandınız takım olarak da. Ee, son haftalarda da güzel beraberlikler aldınız. İyi bir grafik sergilediniz. Sen kendi performansından memnun musun Şampiyonluk Ligi'ndeki?
Ee, son iki hafta takım olarak hani biraz toparladık diyebilirim. Hani her takımla başa baş gittik. Hani ilk haftalarda bayağı dağınıktık. Son iki hafta iyiydik aslında ama hani yine yetmedi. Ben kendi performansımdan hani çok memnun değilim ama hani kötü oynadığımı da düşünmüyorum. Öyle, evet.
Evet, bence de izleyen bir sürü insan bana katılacaktır. Bence gayet güzel bir performans sergiledin. Herkes senden hep övgüyle söz etti. Birçok da maçın adamı ödülüne de layık olmuşsun. Çok teşekkür ederim verdiğin cevaplar için. Analiz masası tekrar sizdeyiz. Birazdan günün son serisinden sonra röportaj alanında görüşüyor olacağız.